Bu nefret ve yalan dolu pastayı nasıl yiyebiliyorsunuz?
Bunu yazan kimse Sunny sana bir mesaj vermeye çalışıyor. Hem de leziz ve pofuduk bir mesaj.
<laughs> Yani daha önce de böyle pastalar aldık hadi ama sana o kadar da önemli değil, değil mi?
Doğru. <laughs>
Sahi mi?
<laughs> Yok hayır. Hayır. Ama biliyor musun bunu yapmaya başladılarsa onlara sinirlenmeye başlıyorum.
Evet Sunny, ne yaptın sen? Doğum günümde de yapar mısın?
Şuna bakın. Sonny'nin nefret pastası genç magazine kapak olmuş.
Ne?
Fark ettim. Benden hiç bahsedilmemiş. <laughs> Nefret, nefret, nefret. Hani aşk nerede?
Ver bakayım şunu. Sunny Monroe ve yardımcı oyuncusu.
Bak, artık yıldız bile değilim. Yardımcı oyuncuyum.
Ne tesadüfteki ilk yıl kutlamaları sırasında büyük şok yaşadılar.
Benim 5 yılımdan bahsedilmemiş bile. <laughs>
Kimliği belirsiz bir kişinin yolladığı pastanın üstünde Sunny Monroe bir sahtekardır yazıyordu. Görgü tanıklarına göre pasta bol kremalı ve nefretle doluydu.
Bir zamanlar bana da öyle derlerdi.
Pekala. Bir iyi bir de kötü haber. İyi haber, pastanedekiler yazıyı kimin değiştirdiğini bilmiyor.
Bu iyi haber mi şimdi?
Şununla karşılaştırdığında evet.
Affedersin, o benimdi.
Yani bununla karşılaştırdığında.
Ben Ryan Laughlin ve Genç Magazin TV'desiniz. Görünüşe göre kötü mesajlar ne tesadüf oyuncusu Sunny'e sadece pastayla yollanmıyormuş. Bu sabah gizemli bir mektup aldım. Gizemli çünkü mektup tarihi geçmiş bir dergiden kesilmiş harflerle yazılmış görünüyor. Çok ilginç.